Nohutlu ekşili kuru bamya. Bir su bardağı nohudu su dolu çukur bir kaba alıp 4-5 saat bekletin. Beklettiğiniz nohutları tencereye alıp bol suyla 1 saat haşlayın. Delikli bir kaşık yardımıyla süzün. Bir adet soğanı yemeklik doğrayın. 2 diş sarımsağı doğrayın. Tencereye su koyup kaynatın. Kaynadıktan sonra 3 yemek kaşığı sirke ve 50 gram kuru bamya ilave edip 5 dakika pişirin. Altını kapatıp 5 dakika suyun içinde bekletin ve süzün. Süzdüğünüz kuru bamyaları iplerinden ayırıp çukur bir kaseye alın. Tencereyi ocağa alıp ısıtın. Isınınca 4 yemek kaşığı zeytinyağı ve doğradığınız soğan ve sarımsakları ilave edip 3-4 dakika kavurun. 1,5 yemek kaşığı salça ilave edip 1 dakika daha kavurun. Hazırladığınız bamyaları 10-12 adet kurutulmuş domatesi, haşladığınız nohutları ve 3 bardak su ilave edip tuzla tatlandırın. Kapağını kapatıp kaynayana kadar yüksek, kaynadıktan sonra kısık ateşte 20 dakika pişirin. Altını kapatıp karabiberle tatlandırın. Bir adet limonun suyunu ilave edip karıştırın. Nohutlu ekşili kuru bamyanın servisi hazırdır. Afiyet olsun.